1992 yılında Laos ve Vietnam'ın derin, gizemli ormanlarında bilim insanları eşsiz bir canlı keşfetti. Saola, diğer adıyla Asya'nın tek boynuzu. Boynuzları zarif, vücudu ise ince yapılı. Göz kamaştırıcı ama doğada neredeyse görünmez. Utangaç ve çekingen bir yaşam sürüyor. Bir insanın onu doğal ortamında görmesi neredeyse mucize. Saola yalnızca gece aktif ve sessiz bir şekilde ormanda dolaşıyor. Çimenler, yapraklar ve genç ağaç filizleriyle besleniyor. İnsan etkisinden uzak yaşamak zorunda çünkü dünyadaki sayısı tahmin edilemeyecek kadar az. Bilim insanları hala Saola'nın davranışlarını ve yaşam döngüsünü tam olarak çözebilmiş değil. Bu yüzden Saola hem biyoloji hem de koruma bilimi için yaşayan bir gizem. Dünyanın en nadir ve en korunması gereken memelilerinden biri.